Evet, merhabalar. Gene merak ettiğiniz bir konu. Bebeğime yastık kullanabilir miyim? Tabii bebek alışverişinize çıktınız. Etrafınızda rengarenk yastıklar, model model yastıklar, anneanne babaanneler güzel güzel yastıklar hazırlamaya başladılar. Ama bunları merak etmeyin. Sonra bebeği emzirirken altına koyabilirsiniz. Altın yastığı yapabilirsiniz ya da bebeğinizi tutmak için kullanabilirsiniz. Bebeğimizin omurga ve boyun sinirleri gelişimi açısından 2 yaş kesinlikle yastık önermiyoruz. Bebeğimiz sert bir yerde, yatağı sert olmalı, gergin bir çarşaf üstünde ve 2 yaşına kadar yastıksız yatmalı. Aslında boyunları kısa olduğu için bebeklerin bizim gibi aslında yastık ihtiyacı duymazlar. Ama yatak içinde özellikle 4-5 ay dönene kadar kendisi yüzüstü ya da yan ya da yatak içinde dönene kadar biz sırt üstü yatırıyoruz. İki omuzun üstüne. Zaten boyunları kısa olduğu için başı ya bu tarafa, ara ara kafasının şeklini değiştirebiliriz ama en uygun yatış bu. Bazı özel durumlarda, yani bebeğimizde reflü varsa, sık kusuyorsa ya da çok gaz birikimi oluyorsa, aşırı hıçkırık oluyorsa bazen yatağın baş kısmını, mesela burada yatağın baş kısmı yüksek olsun deniyor ama yatağı alttan yükseltiyoruz. Yani yastıkla yastık koymuyoruz. Çünkü yatak içinde de dönmeye başladığı zaman yastığa gömülebilir. Allah korusun nefes almasını engelleyebilir. Yani yatak içinde aslında yastık, büyük oyuncak, herhangi bir şey bebeğimize uykuda tehlike, uyku güvenliği açısından zaten hiçbir zaman önermiyoruz. Yani o güzel yaptığınız yastıkları bebeğimizin ihtiyacı olmadığını bilin. Yastığı bizim gibi yani bizim gibi onları da rahatlattığını düşünmeyin. 2 yaşına kadar kesinlikle yastık kullanmıyoruz.